Arkadaşlar merhabalar. Sizlere basit bir şekilde üzüm nasıl budanır bunu göstermek istiyorum. İki çeşit budama sistemi var arkadaşlar. O da üzümlerin cinsinden kaynaklanıyor. Birisi kök üzümlerdir. Genelde daha alçakta verime yatarlar. Onların budama sistemi farklı. Buradaki üzüm ise asma şeklinde üzüm. Bu bizim Karadeniz Laz üzümü, kokulu üzüm de derler. Bu üzüm bu şekilde sarılarak büyür. Böyle çardaklar yaparsanız verimi çok daha iyi olur. Şimdi burada arkadaşlar bu üzüm hiç budanmamış. Burada şimdi budamasını yapacağız. Görüyorsunuz aşağıdan bir gövde geliyor ve burada çatallaşmalar başlıyor. Biz burada ilk başta çardağımızın üzerine hangi dallar saracak, hangilerini ana dal seçeceğiz, buna karar vereceğiz ve buna göre budama yapacağız. Çok fazla ana dal da seçemeyiz çünkü bu gövde hepsini besleyemez. Bu için arkadaşlar bakın geliyorsunuz burada böyle 3, bir de alt tarafta var şurada 4 tane çatal yapmış. 4 tane çatalı bu üzüm besleyemez. Biz bunu 2 tane ana dal bırakacağız. Ana dallar üzerinden saçaklanmalar ve meyve gözleri olacak. Şimdi burada bakıyoruz arkadaşlar. Bu dala bakalım. Bakın bu dal geliyor. Burada eğri bir şekilde büyümüş ve dışarıya doğru büyümüş. Şöyle gördüğünüz gibi üst tarafa doğru sarmamış. Biz bunu böyle dallar istemiyoruz. Bunu buradan alalım. Bakın arkadaşlar bu dalı buradan aldık. Bu dalı istemiyoruz. Bunları daha sonra temizleyeceğim. İlk başta verimi şöyle üst tarafta istiyorum. Meyveler üst tarafta olsun istiyorum. O nedenle alt tarafta çok fazla meyve gözü de bırakmak istemiyorum. O nedenle şu minik şeylerin de hepsini temizliyoruz arkadaşlar. Bunları diplerinden temizlemek daha iyidir. Çok fazla burada saçak bırakmayın. Bunları temizliyoruz. Şimdi bakın burada bu dal üzerinde bu bizim ana dallarımızdan biri. Bu dal üzerinde şimdi bakalım, takip edelim dalı. Buradan geliyor ve bu dal da buradan aşağıya doğru dönüyor. Biz aşağıya dönen dalları istemiyoruz. Yukarıda çardağa çıkacak dalları istiyoruz. O nedenle burada bakın iki tane yan dal atmış. Bu dallardan birine şans vereceğiz. Gelişmesini isteyeceğiz. Bakın buradan şu dala bakıyorum. Bu dal geliyor. Direktmen çardağımızın üzerine kadar çıkıyor. O nedenle burada ben şansı bu dala vereceğim. Ama şöyle şunu önce bir keselim. Bakın buradan bu dalı uçurduk. Burada bunu bırakıyorum. Şuradan da ben bir tane meyve istiyorum. Burada ne yapacağız? Bakın bir göz, iki göz, üç göz. Üçüncü gözün üzerinden bunu kesiyoruz. Muhtemelen birinci gözden meyve vermeyebilir ama buradan sürgün verip meyve verecektir. Şimdi buradaki gördüğünüz ince dalımızın üzerinde başka saçak yok. Bunu bırakacağız. Geliyoruz şu uç kısmına, sağlıklı ucundan, sağlıklı bir yerinden bunu uçalma yapıyoruz ve bunu bırakıyoruz.
Şimdi bu dal üzerinden uç kısmını bırakmıştık. Şimdi bakalım alt tarafında buralarını yine temizliyoruz. Şunları temizliyoruz. Bakın arkadaşlar, istediğimiz form şu. Bu yukarıya doğru giden dalımız, bu bizim ana dalımız olacak. Bu dal zamanla kalınlaşacak ve güçlenecek. Meyve ise şu üst kısımda verecekler. Şu anda üzümümüz küçük. Seneye olan budamada tamamen bu kısımlarda meyve gözü bırakmayacağız. Tamamen budama yapıp tüm meyve gözlerini üst kısımda bırakacağız. Şimdi aynı işlemleri buradaki dallar üzerinde de yapacağım. Ve en son burayı temizledikten sonra tekrardan size göstereceğim. Aynı işlemleri tekrar tekrar anlatmayayım. Bakın arkadaşlar, burada üste giden yine bir ana dalımızdan biri. Bu dalı bırakıyoruz. Şu yan tarafa doğru açılmış ve dışa doğru olan bu açılmış bu dalı keseceğiz ama ne yapıyoruz? 1, 2, 3 gözden sonra kesiyoruz. Tamamen ağacı da meyvesiz bırakmayalım. Biraz da meyve versin diye bu şekilde bir budama yapıyoruz. Şurada görüyorsunuz gelmiş bizim iki gövdemiz. İkisi de aynı yere sıkışmış. Bu şekilde olmasını da istemiyorum. Buraya normalde asmanın bir gövdesi gelmesi yeterli. Burada ikisinin de sıkışıp aynı yerden saçaklanmasına hiç gerek yok. Buraya bir tane gövde bırakacağız. Bunun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu daha eski ve daha güçlü olanı bırakacağız. Alttan geliyoruz. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Biz de bunu da buradan alıyoruz. Böyle istemiyoruz. Bakın şimdi bunu buradan temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan geliyor ve üst tarafa tek bir dal gidiyor artık. Burada bir sıkışma olmadı. Ağacın da son hali şu şekilde oldu. Ağacı da rahatlatmış olduk. Bu şekilde yaparsanız, bir de arkadaşlar dibine bu şekilde malçlama yaparsanız toprağınız kurumaz, toprak nemli kalır. Üzümler nemi ve suyu severler. Özellikle bu tarz üzümler. O bodur kütük üzümler ise çok fazla suyu sevmezler.
Bakın şu şekilde ağacımızın son hali bu. Buradaki en son uçlarda da sağlıklı yerlerden uç alma yapacağız ve işlemimizi bitireceğiz. Arkadaşlar bu işlemden sonra isterseniz bu üzümü çoğaltabilirsiniz. Bu üzümden yeni yeni bir sürü fidan yapabilirsiniz. Bunun için de şuradaki budadığınız dalları kullanacaksınız. Bakın arkadaşlar, burada bu dallardan böyle 30-40 santimetre boylarında böyle şu yan saçaklarını alıp çelikler yaptığınızda bakın şu şekilde bu çelikleri böyle iki gözü toprağın içine girecek, diğer kısımlar dışarıda kalacak şekilde bunları direktmen toprağınızın bahçenize de dikebilirsiniz ya da bunları üretim saksılarına alarak yeni yeni bir sürü fidan üretebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.